Vurduk. Vurulduk. Willkommen. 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 Chat. Willkommen. Huh. Dediler çok fazla kültür içermek, sadece Alman değil, ben öğrenmek, bütün kültürler. Teşekkür ederim. Willkommen. Merhaba chat, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yerli yerindedir. Ben gittim ve aşı vuruldum. Almancayı lisede öğrenememiştim. Lanet, god damn it. Almancayı lisede öğrenemedim arkadaşlar. Sonra gittim, bir tane Biontech denen bir şey varmış. Dediler ki devlet tarafından bedava kurs. Dedim ki ulan ben şimdi gittim lisede bizim Almanca hocası Morno falan izliyordu. Gerçekten adam yani artı 18 şeyler izleyip yanlışlıkla da okulda açmıştı. Böyle aynı USB belleğinde adam tutuyormuş kenarda, yanlışlıkla şöyle bak. Gidecek Almanca PDF'i açacak. Almanca PDF'ini açarken adam yanlışlıkla o artı 18 şeyi açıyor, klasörü açıyor. Bütün okulun ortasında ve böyle oluyor akıllı tahtada. Siktir oluyor ve kapatıyor adam ve bozuntuya vermiyor. Sonra adamı şikayet ediyorlar ve okuldan attırmaya çalışıyorlar. Ya o yüzden düşünün benim Almancam şu ana kadar ne kadar kötüydü. Çünkü nasıl Almanca hocalarıyla yani öğrenmeye çalıştım ben Almancayı. Adam gidip USB'sinde Morno falan tutuyordu. Ama bir de şöyle bir şey var USB'sinde. Biz Almanca sınavını sürekli çalıyorduk. Adam yani sürekli olarak ve sürekli olarak ve sürekli olarak gidip de USB'sine hem Morno yüklüyordu hem sınavı yüklüyordu. Biz de her sınavda hem Morno'larını çalıyorduk ki ben alakası yok. Bir de gidip de sınavı çalıyorduk. Sınavı oradan ezberleyip öyle giriyorduk. Yani düşünün, benim çalışacağım bir sınav yoktu. Hoca direkt olarak zaten total bir şekilde bütün sınavı bana vermiş oluyordu. Optionen. Müzik. Aynen arttır buradan. Aynen arttır bu şekilde. Arkadaşlar biraz odun kıracağım bu arada. Biraz oduna ihtiyacımız var. Ondan da şey yapacağız. Neydi o? Oğlum siz Türkler nasıl diyorsunuz? Stange. Stange. Neydi lan o? Stange. Bir dakika ya, hatırlamıyorum. Stange ama olmuyor. Şunu alıyoruz. Şuradan böyle yapıyorum. Stange. Çubuk arkadaşlar. Tabi burada ayrı da çevirebiliyor. Biliyorsunuz çok yönlü bir dil. O yüzden oluyor böyle şeyler. Ayrıca şey de var. Netherite Spitzhack'ımız da var arkadaşlar. Spitzhack'ı.
Şimdi sakıyla kazacağız şimdi hızlı bir şekilde. Çünkü bugün hem Netherite'dan, aha da bak, elmastan yaptık. Şuradan gidiyoruz. Aha, Netherite'dan da yaptık. Ama bizim kazmamız için çok fazla yeni altınlar lazım. Yeni bir altını kazmak için ne yapacağız? Şimdi sakı. Şimdi sakıyla kazacağız arkadaşlar. Netherite şimdi sakı. Arkadaşlar bu aşıyı boşuna vurulmadım. Yıllardır öğrenemediğim Almancayı ilk dozda öğretebildiler. Bu kadar. Olay bu. Ondan sonra buradan yani Golden Kahvat'ımız var arkadaşlar. Golden Kahvat'ı. Bu da altın avuçtu değil mi bu Türkçesi? Tam hatırlamıyorum. Böyle bir şey var. Ha bir de bizim şeyimiz yok. Bogen. Bogen'ımız yok bizim arkadaşlar. Böyle şey yapıyorsun ya, çekip atıyorsun. Aynı şekilde. Aynen ondanımız yok. Aynen ondanımız yok. Kanka eğleniyoruz. Eğleniyoruz canım benim. Cringe diyen dillerini yiyeyim ben senin gerçekten. Yiyeyim, şakır şakır konuşuyorum oğlum ben. Şakır şakır konuşuyorum, bu ne böyle? Neyse, o yüzden bugün gidip birazcık bunlardan zaten vardı ama daha fazlasını bulmamız lazım. Daha fazla emerald bulmamız lazım, zümrüt bulmamız lazım. Onun dışında size göstereceğim bazı şeyler daha var. Onlar ne kadar olacak, ne kadar işleyecek hiçbir fikrim yok. Sadece şurada deneme olarak, umarım deneme dünyasına girmemişimdir arkadaşlar. Umarım deneme dünyasına girmemişimdir. Lütfen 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 deneme dünyasına girmemiş olayım. Şurada bir yerde ekstra. Aha, aynen bundan. Şöyle bir geliyorum abi. Lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 lütfen. Tamam. Bu deneme dünyamız değilmiş. Bazı şeyleri klon dünyalarda deniyorum. Ha tamam. Burası arkadaşlar. İzleyin. İzleyin ve görün. Burası Alman tanklarının oluşturulduğu fabrika. Zamanında Almanlar o kadar fazla tank patlattılar ki burada da zaten tarihe ne kadar yakın olduğumu görebilirsiniz arkadaşlar. Tanklarını sürekli olarak patlattılar çünkü elindeki mekanikleri karşıdaki askeri birliğe vermesinler diye arkadaşlar. Ve bu yüzden de gidip de karşı düşmanların patlattığından daha fazla kendi tanklarını patlattılar. Sırf mekanikleri elde etmesinler diye. Ama uzun süredir gizli olarak çalıştırdığımız, hatta aşılarla beraber insanları köleleştireceğiz de bir yandan. Bütün herkes, bütün şimdi aşı vurulan herkes şey diyor böyle 9 9 9 diye bağırmaya başlıyor çünkü dillerini unuttular arkadaşlar. Sadece 9 diye bağırabiliyorlar. Benim de unuttuğum gibi. Zamanında ne olduğumu unuttum. Alman oluyorum arkadaşlar bundan sonra. Yavaş yavaş evrimleşiyorum. Tiger tankları zamanında çok fazla patlattılar ama aynen öyle. Tiger version 37 çıktı arkadaşlar. Böyle bombardımana şey yapabiliyoruz ve bombardıman diye bağırıp böyle ondan sonra o Battle Cry'ı da atabiliyoruz. Tabi ben şuradan nasıl çıkacağım şimdi? Doğru düzgün çıkabileceğim bir durum da yok. Şöyle bir gideyim. Aboneleri de okuyacağım. Hoş geldiniz chat. En son bu kulaklığın çekilişini yapmıştık. Ondan sonra iki tane mouse verecektik. Onların hepsi açıklandı. Hatta bazı kişiler iletişime geçmedi. Biz de bir kişi mouse'u kazananlardan bir kişi iletişime geçmemişti. Yedek isimlere şey yapmıştık. Çekilişler devam ediyor. Burada annem tişörtü gidip başka yere götürmüş ya. Anneme haber vermem lazım. Hızlı bir şekilde anneme almaya gidiyorum. Hızlı bir şekilde. Anne! Adalap tişörtüm nerede? Tamam. Adalap tişörtümü kimse benden alamaz. Adalap tişörtü önemli arkadaşlar. Adalap tişörtü yoksa ben yokum. Öyle. Öyle bir durum. Bundan sonrası. Onun dışında Emir Ali 4. ayında Blue Pixel Prime kullanmış. Helin Su 8. ayında Sukabatan Prime kullanmış. Astral Prime kullanmış. Ali 881 aramıza katılmış. She Was The Legend Prime kullanmış. Baos 50 bit atmış. Onun dışında BC Captor 7. ayında. Teşekkür ederim. Ya yıkamaya gerek yok. Arkadaşlar bu tişörtten 15 tane çekiliş yapıyoruz. Onu söyleyeyim. Onun için şey yaptım. Yani sizin de bir Adalap tişörtünüz olmasını istiyorsanız şu an Blue Pixel gibi Prime'la abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aynen öyle. Niye kapıyı kapadın? Biliyorsunuz evet benim kapım yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kapıyı kapadım. Bana ne ya? Allah Allah, kapım olmasını hayal ettim belki arkadaşlar. Belki bir gün dedim kapım olur. Kapatayım bari. Belki gerçekten işlevini görür diye. Neyse arkadaşlar. Adal Hub. Adalhane yani. Hiçbir şekilde yapmayın. Yani bu biz bir aileyiz ya. Arkadaşlar biz bir aile olduğumuz için özellikle turuncu bir hub koydum. Turuncu rengi çok sevdiğim için alakası yok başka şeylerle. Adal Hub bu şekilde. Hı-hı. Aynen. Hani Adalhane, Adal'ın evi, bir aile. Aile mi dedin? Aile her şeydir evlat diyerekten Adalap tişörtü 15 tane çekilişle vereceğiz. Eğer siz de Adalap tişörtlerinden birini şey yapmak isterseniz, kazanmak isterseniz direkt olarak Adal Terot Torotto size gelecek ve diyecek ki hey hub dedin, aile dedin. O zaman sana bir tane Adal Hub tişörtü gel. Aile her şeydir diyeceğim ve şey yapacağım. Onun dışında arkadaşlar bu güzellik geldi. Aynen. Shure mikrofon geldi. Podcast mikrofonu. Dünyanın en iyi mikrofonlarından bir tanesi. Bayağı sağlam. Ama ben bunun kablosunu almadığım için ve ayaklığı gelmediği için hala kullanamıyorum. Ama şöyle göstereyim. Eskisine bakın.
Eskisi de gözükmüyor. Eskisine bakın. CSGO savaş görmüş. Bu mis gibi. Bu alı <laughs> yani de çok fena bir şey bu. Ama bu yani böyle kameranın altına falan koy çünkü o kadar da yani o kadar da güzel gözükmüyor yani, değil mi? Öyle şeyler. Yani chat, şimdi 40 tane Minecraft Premium kazanmak ve Adal tişörtlerinden birini kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken abone olabilmek. Bu kadar. Başka bir şey yok. Onların listesi yine Discord'da kulaklık ve mouse çekilişini yaptığımız gibi açıklanacak. Onun dışında hala son günler bu arada. Çünkü yaptığımız çekilişe bir kişi katılma. Hani hala bir kişi ulaşmadı diye hatırlıyorum. O kişi de ulaşsın. Ondan sonra belki şanslılardan biri siz çıkarsınız. Şu makineyi çalıştırayım ben artık ya. Bu makineyi çalıştırayım ben. Şimdi şöyle atalım abi artık. Spitzhacke'yle mı vursak arkadaşlar? Spitzhacke çünkü daha iyi. Gidip de Schwert diyemiyorum yani. Schwert demek o kadar güzel olmuyor. Axe da demek o kadar kolay olmuyor. Spitzhacke demek daha güzel oluyor. Gibi gibi. Arkadaşlar oyuna ne oldu? Lan BioNTech vurulduk. Manyak adam. Tabii ki. Neden? Manyak adam. Totem der ande yok abi. Özür dilerim Almanca hocam. Daha fazla öğrenemedim. Ich bin Adal. O kadar. Motoru çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Tiger tanklarından birini bırakıyoruz. Ateş! Bu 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 bu. Evet. Ya. Oo, beni oraya atma. Aşağı atsa ölürüm lan bu arada direkt. Aa, Tiger tank dedik, Tiger tank dedik. Yalan mı dedik? Doğru dedik. Ustam. Alman malı da ayrı bir şey oluyor be. Alman malı da ayrı bir gidiyor be. Şuna baksana. Şuna bir baksana ya. Ve bilgisayarım ağlıyor. Bilgisayarım daha fazla ağlama. Bilgisayarım lütfen daha fazla ağlama. Lütfen. Tam kafanızın ütülendiğini biliyorum arkadaşlar. Option'e giriyoruz. Müzike giriyoruz. Buradan bu blok sesiydi. Bloki. Bloku. Bloku. Evet, bloku diye okunuyor. Bloku'yu kapatıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, çok fazla Almanca öğrenemedim. Çünkü daha ilk dozu vuruldum da ikinci dozda bütün dili öğreniyormuşsunuz yavaş yavaş. Daha hani 24 saatte olmadı aşıyı vurulalı. O yüzden tam güncellenmedi. Birazcık daha aşının şeyi gelsin, yan etkileri gelsin. Ondan sonra Almancayı sökeceğim. Ama şeymiş yani, 3. aşıya kadar vurulursan 3. aşıda kesin öğreniyormuşsun. Almanca hocam dedi. O da oradan öğrenmiş <laughs> zamanında. <laughs> Paralel evrende gitmiş, zaman yolculuğu yapmış. Oradan Almancayı sökmüş. Ya bazen zaman yolcusu olmanın bazı avantajları. Peki ben bunu nasıl düzgün bir şekilde kapatabileceğim? Ben bunu kapatabilmemin nasıl bir yararı olacak?
Şöyle bir gideyim ben. Yavaştan. Şöyle uçayım. Üzerine tanece konayım. Sonra bir sıkıntı olmasın. Bağış nasıl yapılıyor? Önden bağış yazarsan orada bütün seçenekleriyle var kanka. Oradan istediğin gibi atabilirsin. Onun dışında lütfen bilgisayarım daha fazla kasma. Ah, kilit mekanizmasını da yapalım. Aynen. Daha fazla patlamayın da ben de daha fazla başım şişmesin. Şöyle gideyim birazcık. Huh. Böyle. Patlattım, bayağı bir şey var bu arada. Abi herkes bağış yazmasın. Abone chat'i alalım. Abone chat'te biraz kalsın. Ortam birazcık daha sakinleşince herkes ünlem bağışı yazmadığına tekrar alırız. Şuradan da birazcık yemek almış olayım da ben. Yemeğe de ihtiyacım var. Seni de alalım abi. Senden 3 tane çıktı. Güzel. Bir koyun alırız. Bir tane de gidip inek alırız. Güzel olacak. İngilizce'de bunlar ne abi? Koyun demek bu kadar zor mu lan? Koyun eti demek. Golden'ı iyice unuttum. Almanca. Aşının etkisi bitmeye başladı arkadaşlar. Spitzhacke'yi unutmayacağım da Spitzhacke demek çok eğlenceli çünkü. Of, Almanca zamanında keşke bu kadar eğlenceli olsaymış ya. Minecraft'ta Almanca öğretseler ben misler gibi öğrenirmişim. Biz Almanca öğreneceğiz diye der, di, bir sürü bir sürü şey, das. Ama ekler o kadar zor ki Almanca'da. Ezberle ezberle. Almanca hocası şey diyordu. Bunları Almanlar da bilmiyor diyordu. Yani siz ezberlesiniz ama size öğretmek için müfredat bu, öğreteceğiz falan diyorlardı. Ben de tamam diyordum hocam, yani çok motive ettiniz beni. Gerçekten dünyanın en motive edici olayı. Almanlar da bilmiyor bunları ama siz öğrenebilirsiniz yani. Tamam Almanca hocam, teşekkür ederim. Almanca yani gereksiz şeyler öğrettiğini bana söylediğin için. Kadını daha geçen yolda gördüm ama neyse şimdi. Hasarımıza bakalım. Ne kadar hasar vermiş bu Tiger Tank arkadaşlar. Böyle bir şey. Tabii ben buradan birazcık yolda düştüğüm için bunu Bedrock'a kadar yollayabilirim. Obsidian'im şu an yok ama bu obsidianlerden alsam olur gibi. Hatta birazcık daha test atışı yapacağız. Çünkü ben